Kılıçdaroğlu mu daha dürüst?
Abi ben
Konuşmaya bile çekiniyorum diyorsunuz. Eyvallah. Abi ne haber? Sizin yorumlarınızı alalım. Merhaba abi. Şu an biliyorsunuz muhalefetin gündeminde, siyasetin gündeminde yolsuzluk operasyonları falan var. Duyuyoruz, şahit oluyoruz. Biz şunu soruyoruz. C H P'nin başında kimi görmek isterdiniz? Kılıçdaroğlu mu daha dürüst yoksa Özgür Özel mi daha dürüst? Hangisini görüyorsunuz?
Ya dürüstlük bakımından bakarsan tabii ki Özgür Özel. Çünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu herhalde rotayı gene değiştirdi gibime geliyor. Biraz daha e, A K P'ye yöneldi, sağa yöneldi gibime geliyor. Çünkü bu kadar kabullenebilir değildi daha öncesinde. Neden bu kadar uyumlu olmaya başladı? Bunu aslında sorgulamak lazım. Soruşturma konusuna gelince de şimdi soruşturmayı nereye açtılar? Kime açtılar yolsuzlukla ilgili? Bunu sorgulamak lazım önce. Çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına batır diye bir atasözümüz vardır. Bunun özünde şudur. Melih Gökçek sorgulandı mı? Sorgulanmadı. Oğlu sorgulandı mı? Sorgulanmadı. Diğer bakanlar sorgulandı mı? Sorgulanmadı. Herkes ne yaptı? Affını istedi. E o zaman benim tavsiyemdir Ekrem İmamoğlu'na affını istesin. Kurtuluşun yolu bu bence. Şimdi bir şeyi e, sorgularken önce kendimizden başlamamız lazım. yirmi üç yıldır bu hükümeti kim yönetiyor? yirmi üç yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor? yirmi üç yıldır bu kaosu kim yarattı? Kimin sayesinde oldu? Madem siz baştaysanız bu kaos olmamalıydı. Madem siz her şeyi doğru yapıyorsaydınız yanlış olmamalıydı. Madem denetliyorsanız yolsuzluk olmamalıydı. Demek ki denetleme hatası kimde? Evin babası kimse onda. Bizim babamız kim? Cumhurbaşkanı. O zaman denetleyeceksin. Denetleme sistemini de Antalya'yı Antalya'ya denetletmeyeceksin. Antalya'yı Konya'ya denetleteceksin. Konya'yı İstanbul'a denetleteceksin. İstanbul'u Mersin'e denetleteceksin. O zaman adalet sağlarsın. Çünkü kim kimin adamı bilmiyorsun burada.
Peki nasıl görüyorsunuz abi ülkedeki gidişatı? Nereye gidiyoruz? Şimdi belli ki iktidardan da memnun değilsiniz. Evet. Muhalefetin politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Muhalefet de çok yetersiz. Bizde aslında e, olması gereken birlik olmuyor. Muhalefet birleşmesi lazım. Madem ki yönetimden memnun değilsiniz, madem ki bu kadar şikayetçisiniz, vatandaş da şikayetçi. Aslında konuşma özgürlüğü var her şeyden önce, onu söyleyeyim.
Var mı diyor?
Var. Konuşma özgürlüğü var. Ben e, korkusuz konuşamıyorum. Bak yurt dışından gelen bir vatandaşım, gurbetçiyim ama gene de e, daha önce röportaj da yapmıştık sizinle.
Gurbetçisiniz. Biz e, simanız evet biliyorum.
Evet, evet, evet.
Evet.
E, kırk yaşından sonra gurbete giden vatandaş.
Siz bizim ilk röportaj yaptığımız kişilerden birisiniz.
Evet.
Aşağıda yapmıştık.
Aynen.
Doğru.
Keşke kırk sene önce gitseydim. Evet. Çünkü şu an e, buraya geldiğimde üzülüyorum. Ben İtalya'ya da gidebilirim. Serbest vizeyle. Yunanistan'a da gidebilirim ve buranın yarı parasına çok rahat, daha fazla kral gibi ağırlanmak şartıyla orada daha rahat bir tatil yapabilirim. Ama vatanım deyip geliyorum buraya. Fakat fiyatlara baktığım zaman diyorum ki biz fiyat konusunda Avrupa'yı geçmişiz.
Yaşam konusunda değil ama.
Kaç yıldır oradasınız?
Ben altı yıldır oradayım.
altı yıl orada.
Aynen, altı yıldır oradayım. Şu anda çalıştığım aynı firmada devam ediyorum. Ve e, haklarımla ilgili hiçbir şüphem yok. Çünkü ay sonu geldiği zaman maaşımın geleceğini, sigortamın ödendiğini, sağlık kontrollerimin yapılabileceğini, doktora gittiğimde randevumun saatinde olabileceğini, tedavimin yapılabileceğini, varsa başka imkanlarım onları kullanabileceğimi, psikolojim yetersiz geliyor, moralim bozuk veya çalışamayacak durumda değilim. Bununla ilgili rehabilitasyon görebiliyorum. Ekstra bizim reha dediğimiz bir yer var. Oraya üç hafta, beş hafta, altı hafta tatile gönderiyor seni tedavi konusunda ve bunu çalışıyor olarak gösteriyor seni. Maaşın ödeniyor ve sen e, psikolojini düzeltip geri gelebiliyorsun. Yani çok çok şeyler var, insani hakları var.
Şimdi bu- aslında bunların çoğunu kısmen ben de biliyorum. Akrabalarım, eş, dost, ablam dahil orada yaşıyorlar. Az çok biliyoruz. Hakimiz bu konulara ama burası Antalya. Gurbetçilerimiz tatile geliyor. Doğal olarak karşılaşıyoruz.
Burada da yaşadım daha önce.
Mikrofonu uzatıyoruz. Bambaşka şeyler anlatıyorlar. Halinize şükredin, biz Avrupa'da daha kötüyüz. Türkiye cennet falan gibi şeyler duyuyoruz.
Ben bunu daha önce röportajda da söyledim. Şimdi gene söyleyeyim. dört yıl önceydi herhalde. Ee, evet, Avrupa bizi kıskanıyor bu konuda. <clears throat> Bizim buradaki yaşamımızı kıskanıyorlar. Çünkü bu asgari ücretle nasıl yaşanabilir formülünü daha çözemediler. O yüzden bizi kıskanıyorlar. Bu bir gerçek. Ama şunu düşünmek lazım aslında. Kurbandan kurbana et yiyip aydan aya süt içen bir millete bir şey anlatamazsın. Şimdi şu var, yani aşağılamak adına söylemiyorum, sakın sözüm yanlış anlaşılmasın. Ben niye et yiyemiyorum diye sorgulanmıyor. Şu telefonu neden bu paraya alıyorum diye sorgulanmıyor. Arabayı neden bu kadar pahalı kullanıyorum diye sorgulanmıyor. Benzini, mazotu niye bu kadar pahalı kullanıyorum diye sorgulanmıyor. Şimdi burada yorumlara da gelecek, benzin orada daha pahalı diye. Birim fiyatına bakarsan bana ucuz geliyor. Ben bir nokta yetmiş, bir nokta altmış sekiz civarında alıyorum.
Bunun hesabını yapamayan insana zaten konuşmaya gerek yok abi.
Evet. Yani ben şöyle söyleyeyim. Hiç uzatmama gerek yok. Küçük beş, büyük iki yüz. En büyüğü beş yüz, onu da firmalar kullanıyor zaten. Vatandaş çok kullanamıyor Almanya'da. Ama e, iki yüzle iki yüzümüzü karşılaştıralım. Ya da bozuk parasına vuralım. Tartının ne tarafı kırılacak ona bakalım. O kadar değersizleştirildi Türk parası. Yani aslında Türkiye'yi değersizleştirmeye çalışıyorlar. Başaramayacaklarını da biliyorlar. Yönetimin buna aslında dur demesi lazım. Yönetim de dur demiyorsa bunu da vatandaş düşünmesi lazım. yirmi üç senedir iktidar var. yirmi üç senedir her şey güllük gülistanlık bütün kanallarda söyleniyor. Birkaç kanal hariç. Ama vatandaş çıkıp da konuşamıyor. Acaba nerede soluğu alırım diye korkuyor. Biz ne zaman bu kadar korkmaya başladık?
Aynı vatandaş değil mi abi sandığa gidip ben halimden memnunum diyen?
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim o zaman. Şimdi C H P'nin veya başka bir partinin en büyük yaptığı yanlışlardan biri şehirlerde kazanmaya çalışmak. Köylerde değil. Köylere sen sandığına adam göndermiyorsun adam gibi. Köylerdeki sandığa sahip çıkmıyorsun. Oradaki vatandaşın derdini dinlemiyorsun. Mahalle köy, mahalle oldu şimdi. Köyde kazanamayan mahallede de kazanamaz, şehirde de kazanamaz. Öyle bir korku iklimi var ki köyde. Ben Alakent köyündenim. Hatay'ın Altınözü ilçesinde. Bir vatandaş X bir partiye oy verdi. Hükümetten gayri. Taşa tutuldu neredeyse. Hani manevi maksatla. Taşa tutuldu neredeyse. Linç edildi. Köyü terk etmek zorunda kaldı. Veya başka bir kişiye oy verdiğim burada belirleniyor. Oy gizli değil mi? Değil. Bana göre değil. Çünkü Ahmet'in kime verdiğini biliyorum ben mahallemde, köyümde. Öbürünün kime verdiğini biliyorum.
Bir de ötekileştiriyoruz üstüne.
Aynen. Şimdi ben burada yorum yaptım. dört sene önce ben köyüme gittiğimde selam veren adamlar selamımı almaz oldu. Umurumda da değil. Ben çocuğumun geleceğini düşünmek zorundayım. Senin gönlünü hoş etmek zorunda değilim. Hani bana diyorlar ya, ya idare edeceksin, işte e, kanaat edeceksin, şükredeceksin. Arkadaşım bana şükreden, şükret diyen Diyanet İşleri Bakanı niye şükretmiyor? Binsin normal bir Passat'a. Hadi çok aşağı düşmeyin. Passat'a binsin. Normal bir Audi'ye binsin. Neden şahşahlı sofralar hazırlanıyor saraylarda? Halkın aç ya. Benim tavsiyem onlara üç ay. Sadece asgari ücretle geçinecekler. Başka hiçbir maddi gelir olmayacak. Sadece üç ay asgari ücretle geçinecekler. Etlerini, sütlerini yiyebiliyorlar mı diye bakacaklar. Ondan sonra halka diyecekler ki siz bunu hak ettiniz, biz size bu maaşı veriyoruz. Aslında maaşa da zam yapmasınlar. Üretimi çoğaltsınlar. Biz tüketimimiz çok, üretimimiz yok. Bundan kaybediyoruz. Toprağımız var, ekemiyoruz. Tohumumuz var, kullanamıyoruz, yasak. Belli bir kota kullanabiliyorsun. E, bu millet yiyor. Nereden yiyecek? Yunanistan'dan yiyecek. Ukrayna'dan, savaş eden Ukrayna'dan yiyecek. Ya da savaştan yeni çıkan Suriye'den yiyecek. Ya da Hollanda'dan gelecek. Anguslarımız falan. Biz neyi tartışıyoruz? Sen et yiyemiyorsun kardeşim. Kendi ürettiğin buğdayı yiyemiyorsun. Kendi ürettiğin domatesi yiyemiyorsun. elli lira olmuş kilosu domatesin.
Dediğim gibi
Antalya gibi bir yerde elli lira. Pembe domates elli lira. Çok basit bir para.
İktidara yakın gazetecinin birisi çıktı. Almanya'da domates yirmi euro olmuş dedi.
Doğru.
Duydunuz mu?
Doğru doğru. Altın. Ya da gümüş kaplamadır o. Normal insanların veya bizim gibi insanların orada yediği domatesler yemeğe kullandığın bir kırk dokuz.
Salatalık şu kadar. Yani bizde ama çok taze.
Almanya son aylarda hep bunu konuşuyormuş. İnsanlar domates için isyan ediyormuş falan, bir de anlattığına göre.
Ya ben hanımımla en basit örneği haftada iki ya da üç defa en fazla şeye gidiyorum, McDonald's'a gidiyorum. yirmi üç euroya e, yirmili nugget alıyorum. İki tane büyük menü alıyorum. Kolası içinde vesairesi içinde. yirmi üç euro para ödüyorum, çıkıyorum.
Tüm bunlar böyle ayan beyan ortadayken aslında dediğim gibi buradaki insanlar da oradaki fiyatları az çok biliyorlar aslında ama neden bu gurbetçilerimiz bu yalan söyleme gereği duyuyorlar abi?
Neden bu gurbetçiler böyle söylüyorlar?
Bunun altında yatan gerçek ne?
Euro ne kadar? Şu an kırk yedi. Yani şimdi euro on yedi olursa bunların işine gelir mi? Gelmez. Gelmez. Çünkü onların meselesi vatan değil. Onların meselesi vatanda ne kadar paraları para ediyor, ne kadar rahat harcayabiliyorlar. Amaç o. Anlatabildim mi? Hani dertleri vatan olanın bu kadar yükselişe ses çıkartması lazım. Ben memnun değilim, açık söyleyeyim. Yani atıyorum bin euro bozdurduğum zaman hadi bir, bir lirasını, bir buçuk lirasını düştüler, kırk altı bin lira yapıyor. kırk altı bin lira kapalı yol aşağı iniyorum, yukarı çıkıyorum. Kıyafette ayakkabıydı, bir ayakkabı beş bin lira. Bugün doğru dürüst giyeceğim dersen, hani giyeceğim dersen çok markaya değil. Giyeceğim dersen beş bin lira. Bir tane tişörte yazmış üç yüz lira. on liraya atsan çöpe almıyordu kimse. Az önce aldım. Göstereyim mi? Çok manyak bir ayakkabı. Ucuz, şurada ucuz bir yer satıyor. Oradan aldım. üç yüz lira. Aşağıda sordum bin elli lira. Şimdi aradaki farkı siz buradan bir tahmin edin. bin elli lira sokağın aşağısında, sokağın yukarısında üç yüz lira. Biz ne zaman bu kadar yozlaştık? Niye bu fiyat değişimi? Bunu yapan firma ayrı mı? Bunda da aynısı yazıyor marka olarak. Marka vermeyeyim. Onda da aynı marka yazıyor. Ama onun kirası yüz bin lira mesela. Bunun kirası yirmi bin lira. Aslında biz de biraz kabahatlıyız. Hani hükümete yükleniyoruz, doğru. Denetlemiyor. Adam gibi denetlese zaten biz bu kadar yobaz olmayacağız. Denetlenmediğimiz için oluyoruz. Ben vergimi ödüyorum. Suyumda vergim var, T R T payım var, onun var, bunun var. Ama A K P'den başkasını izleyemiyorum T R T'de. Ya da diğer kanallarda, ulusal kanallarda. Hiçbirinin ne mitingini veriyor, ne olayların bu kadar kötü olduğunu söyleyebiliyor. Her şey güllük gülistanlık onlara göre.
Türkiye'ye gelince görüyorsunuz yani.
Galiba sarayda yaşamak herhalde bunlara bu kadar cesaret veriyor. Çünkü orada her şey ucuz. Dışarıda pahalı. Aslında biz hayatı çok pahalı yaşıyoruz. İnsan hayatı çok pahalı. İnsanın değeri yok, canının değeri yok. Hayatı pahalı. Pahalı yaşıyoruz çünkü. Kira en ucuz ne kadar burada? Basit örneğiyle Güllük ya da Doğu Garaj diyeyim.
Yani yirmi beş otuzdan aşağı bulamazsınız zannetmiyorum.
on beşte. Çok böyle şey düşünelim, e, mülayim düşünelim. on beş. Asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin. Bu adam elektrik su yakacak. Hadi ısınmayı da diyelim ki sobayla yapsa bugün beş bin altı bin tonu.
Heh. Çocuğu okula gidiyor. Evin mutfağı masrafı var. Haftalık en kötü ihtimalle beş yüz. Bak çok düşük hesaplıyorum. Yani ölmeyecek kadar yiyeceğini hesaplıyorum. Haftalık beş yüz iki bin orası. Çocuğunun servisi. Hadi onu da çok kötü hesaplayayım. En kötü firmadan gitsin. bin beş yüz iki bin lira. İki çocuğum var, üç bin lira. iki bin de oradan beş bin lira. Maaş bitti.
Hesaba bile gerek yok aslında.
Elektrik su. Elektrik su kim ödeyecek? Eti yemiyorsun, sütü yemiyorsun, yumurta yemiyorsun. Ondan sonra gel bu insanlardan fikir al. Bunlara sor ki hayattan memnun musun? Memnunlar tabii. Çünkü düşünemiyorlar. Şimdi zamanın birinde bu bilim adamları toplanmışlar. Demişler ki pireler üzerinde bir araştırma yapacağız. Duymuşsundur daha önce belki. Demişler ki bunlar boylarından çok çok uzağa zıplayabiliyorlar. Bunları bir fanusa koyalım. Üzerine de bir kapak kapatalım. Alttan da bir ateş verelim. Bunlar ateşi gördükçe zıplıyorlar, kapağa çarpıyorlar. Zıplıyorlar, kapağa çarpıyorlar. Belli bir süre sonra bilim adamları bu kapakları kaldırıyor. Kaldırmasına rağmen kapak seviyesini geçmiyor pireler. Milletimiz de o hesap olmuş şimdi. O hesapta olmuş. Öyle bir korku iklimi sarılmış ki kafamı çıkarsam beni alırlar hesabı yapıyorlar. O yüzden kimse sesini çıkartamıyor, kafasını çıkartamıyor. Yoksa on iki şehidim varken burada bir tane mekan açık kalmazdı, eğlence mekanı. Bir tane şehidin olduğu zaman yas ilan eden bir hükümet on iki tane şehidine yas ilan etmiyor. Orada Arap emiri vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Neyse hesabı öbür tarafta görülür. Onu ben bilemem. Onun için yas ilan ediyorsun. Biz bu kadar mı yozlaştık ya? Senin de evladın asker. Asker olacak belki parasını ödemezsen. Yani biz yaşamdan hariç yaşadığımız hayattaki değerlerimizi kaybettik. Bir insan değerini kaybetti mi? Bir insan kendine olan saygısını, kişiliğini kaybetti mi? Karşısındakinden de çok bir şey beklemez. Hani kişi kendinden bilir işi hesabı var ya, biz onu yaşıyoruz şu an.
Partinin son günlerde işte terörsüz Türkiye politikası var ve bu politika çerçevesi içerisinde bir takım görüştürme, görüşmeler gerçekleştiriyorlar. İşte İmralı'yla görüşüldü, birkaç fotoğraf, video servis edildi. İşte bir sürece doğru gidiliyor. Bizi neler bekliyor, ne olur abi? Bir taraftan da halktan ben şunu duyuyorum. Yani bu tamamen çözüm için, barış için değil de oy kaygısıyla atılmış bir adım cevaplar alıyoruz. Halkta bu tartışılıyor.
Ya ben çok e, okumuş bir insan değilim. Ben sadece idrak ettiğim şu, kendim analiz edip de fikrimi söyleyebileceğim sözler şu olabilir. Bir anayasa değişimi var ve bunun için de oy çokluğu lazım. Diğer partilerden yanaşan olmadı ve yanaşan gruplar da küçük kaldı. Bir şekilde bu anayasa değişmesi lazım. Yoksa baş, e, Cumhurbaşkanı bir daha seçilemiyor bildiğim kadarıyla. E bunun sağlanması için de her türlü metot arandı. Silah bırakmaya kadar gidecekler de silahı nereye bırakacaklar bunu kimse sormuyor.
Bu silah bırakan vatandaşlar nereye teslim olacak? Bu sorulmuyor. Bu vatandaşlara ne vaat edildi? Bu sorulmuyor. Bunun sonu var mı? Bu sorulmuyor. Kaç tane P K K grubu var? Hangisi bırakıyor? Bu sorulmuyor. Şimdi P K K çatısı altında bizim bildiğimiz sadece işte Kürt halkının hareket e, alanı P K K olan var. E, Suriye'de de var. IŞİD var. Daha P Y D'si var. Bilmem nesi var. Üç harflerin hepsini almışlar. E peki bunlar bırakacaklar mı? Veya bunları sen P K K olarak gördün mü? Tanıdın mı? Yok. Özgür Suriye Ordusu dedin. Ya da e, diğer muhalif kesimlerin belli orduları vardı. E düne kadar senin askerinde de sıkanlar vardı oradan.
Yani günün sonunda gene bu işin altında oy kaygısı yatıyor diyorsunuz.
Oy kaygısı zaten var. Hani barış marış meselesi de yok. Çünkü bizim barışacak bir durumumuz yok. Kimseden küs değiliz ki. Bizi küstüren onlar, barıştıran da onlar. Hani diyor ya, iki tane koçu tutarsın böyle kafalarını birbirine vurursun. Onların kavga etmesini sağlarsın. Bunlar da bunu yapıyor. Bizim böyle bir e, Kürt veya Türk sorunumuz yok. Çerkes sorunumuz yok. Alevi sorunumuz yok. Ben Hataylıyım. yetmiş iki milletle yaşıyorum. yetmiş iki millet benim memleketimde yaşadı bu zamana kadar. Bir günden bir güne de kavga duyulmamıştır. Kilisemle camim yan yana, kapılar yan yana, duvarları bitişik. Sen neyin hesabını yapıyorsun ya? Ki hangi Kürt'le beni düşman edeceksin? Onu doğuran anay da beni doğuran ne? Beni doğuran anaysa onu doğuran ne? üç beş tane çakalın biz P K K'yız demesiyle Kürt halkını sorumlu tutamazsın. O da insan. Yani günün sonunda ben şunu söyleyeyim sadece. Bana kalıyorsa benim fikrim şudur. Taze kan lazım bu vatana. Ama genç kan lazım. Geçmiş kan değil. Ecevit'e laf edenler bugün artık düşünsünler ya. Düne kadar diyordunuz ki yürümeye gücün yok. Sizin de yürümeye gücünüz kalmadı. Bir bırakın artık bizi ya. Bir salın artık ya. Bırakın batalım. Biz batmaya da razıyız. Ya da söyleyin ne kadar ödememiz lazım? Bir anda ödeyelim de her gün her gün kan emer gibi emmeyin bizi. Yeter artık, yorulduk.
Biz muhalefetin başında geçtiğimiz dönemde Kılıçdaroğlu vardı. Şu anda Özgür Özel var. Hangi lideri daha dürüst buluyorsunuz abi?
Özgür Özel çok, çok fark yarattı yani.
Kılıçdaroğlu dürüst değildi diyorsunuz.
Öyle diyemem de şimdi ama çok eksiği var tabii. Yapması gerekenler vardı. Bence yapmadı. Yapmaya çalıştı gibi ama bir elinden mi bir şey gelmedi.
O dönem desteklendi aslında ama
Yendi de yenildi de yenildi de yenildi. Yani bir şey yapmak lazım. Değil mi? Aynı.
operasyonlara ne diyorsunuz abi? Yani bir anda Belediyelere yapılan yolsuzluk operasyonlarına ne diyorsunuz?
Neyle?
Yani aynı şeyleri daha önce diğer belediyelerde de gördük aslında, AK Partili belediyelerde ama.
Yani doğru bulmuyorum tabii. Yani eğer doğruysa o zaman hani e, yani hiç mi şey yok yani karşı tarafta, değil mi? Diğer yani C H P'de, C H P belediyelerinde varsa diğerlerinde yok mu? Yani bir kuruş da olsa yok mu öyle?
Melih Gökçek abi Türkiye duydu biliyorum.
Bir kuruş yani, değil mi? Kıymetli değil mi kuruş? Yok mudur sizce? Sizce var mıdır?
Burada bir adaletsizlik var diyorsunuz.
E, adil değil. Yani hani on kere hani şu e, iğneyi çuvaldızı davası var mesela bizde, değil mi? Adam ne iğne batırıyor ne çuvaldız batırıyor, abire götürüyor, abire götürüyor yani. Yani çok e, şimdi ben üzüldüğüm neyi biliyor musun? Şimdi kardeşim benim, bu memleketin nüfusu seksen beş milyon. Ee, yevmiyeyle çalışan, asgari ücrete çalışan e, kişi sayısı aşağı yukarı kırk elli milyon falan mı? Ee, asgari ücret yani on yedi milyon asgari ücret, on altı milyon emekli, e, gündelik çalışanlar filan da topladığın zaman e, işçi yani sonuçta.
Ücretli çalışan var ya, ülkenin yarısı öyle.
İşçi Partisinin aldığı oy oranı kaç? Değil mi? Yani neyi savunuyor bu insanlar? Ben çok acayip bir durum.
Umutsuz da gözüküyorsunuz.
Hiç umudum yok. Battı zaten. E, malı götüren götürüyor. Allah yardım etsin. Zor. İnşallah düzelir diyoruz. Ama insan önemli. İnsan için birçok şey yapılmıyor memlekette. Yani insan için uğraşsa herkes, yani insan için yapılsa bir şeyler daha güzel olabilir. Daha güzel şeyler olabilir. İnsan odaklı değil yani.
Umarım o güzel günleri görürüz abi.
İnşallah ağalar, paşalar fark etmiyor ya oradan buradan. Yani hep benim adamım, senin adamın, onun adamı, bunun adamı. Ben diye bir şey yok bu memlekette, yazık yani. İnsan kendi için bir şey istemesi lazım ya. Hayatı kendisi için istemesi lazım. Bak Japonlar, Ruslar, Amerikalılar, şunlar bunlar ne güzel memleketimde geziyorlar. Aa, oturuyorlar oraya lokantalara, dondurmalara, bilmem ne. Vallahi yazık. Hani Türklere de böyle bıyık altından gülerek bakıyorlar. Yazık ya. Abi bir de şunu söyleyeyim. sekiz buçuk milyon geçen sene e, Türk insanı turist olarak, turist olarak gezmeye çıkmış. Onlara da iyi günler yani. Onlara da helal olsun. Geziyor, de, gezen de var. Şimdi bak ben sana bir örnek vereyim mi kardeşim?
Enflasyonist ortamlarda zaten böyle olur abi. Parası olan da çok olur, olmayan da.
Bak diyorlar ya bak her yer dolu insanlar dışarıda filan. Bak ben ben restoran şefiyim, emekli restoran şefiyim, evet.
Benim çalıştığım e, yerde, memlekette yetmiş iki tane restoran vardı. iki yüz kişi olduğu zaman bir restoranda aşağı yukarı full deriz biz ona.
Evet.
Yani full çakıyordur. yetmiş iki çarpı iki yüz on dört bin kişi yapar. on dört bin kişi yapar. Bu trafiği de kilitler. Böyle bir keşmekeş olur. Her taraf Allah bullak koştur, koştur, koştur. on dört bin kişi. Bulunduğum ilin sayısı altı milyon. on dört bin. Ya şimdi biz şimdi on dört, hani insanlar diyor ya her yer dolu. Şimdi on dört bin kişi orada biz pirzolayı sıyırırken herkes dolu, mutlu mu diyeceğiz yani?
Geri kalan beş buçuk milyon.
beş milyon dokuz yüz seksen altı bin kişi. Hadi öpüyorum.
Eyvallah.
Kolay gelsin. <laughs>
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siyasetin gündemi malum. Birçok yolsuzluk operasyonları falan yapılıyor. Biz şunu soruyoruz abi. C H P'nin başındaki biliyorsunuz Kılıçdaroğlu vardı öncesinde. Şimdi Özgür Özel var. Sizce hangi lider daha dürüsttü?
Ee, yani al bir vur ötekine.
İkisi de birbirinden farkı yok diyorsunuz.
Ha, şimdi eski siyasileri mum, mumla arıyor olduk yani. Eski siyasileri, yenilerin hiçbirini beğenmiyorum açıkçası. Eski siyasiler mükemmel. Ha belki e, böyle her şey bolluk değildi ama yani ben aç kalmaya razıydım. Eskiler olaydı. Evet, huzur vardı. Yani e, eskiler birbirine destek çıkıyordu. Bunlar maalesef.
Kılıçdaroğlu zamanında pek yolsuzluk operasyonunu şahit olmadık C H P'li belediyeleri.
Sadece C H P ile e, ben böyle siyasi isim vermeyi sevmem ama isim vermek gerekirse e, Deniz Bey daha iyiydi. Ya da onun e, hani Erdal İnönü daha iyiydi. Misal.
Geriye gittikçe daha iyi.
Ha, e, peki e, hani sağ görüş olursa ben her partiden bil, ben partiye önem vermem, ben şahsa önem veririm. Mesela sağdan Erbakan diyelim. Misal. Ha gündeminde pek parlak şeyler e, gözükmüyor gibi gözüktü ama yani bu çarpıtmaca, önüne çelmeler falan insanın doğru yüzünü göstermediler. Yani e, bunu bir araştırması yapıldığı zaman insanın gözleri yaşarıyor. Misal. Yani zamanımız kısıtlı. He, hepsinin de hakkında bayağı bir bilgim vardır. Ee, eski siyasilerden Bülent Ecevit diyebilirim. Misal.
Evet.
Ne olacak memleketin hali abi? Nereye gidiyoruz böyle?
Abi iyi gitmiyor. İyi gitmiyor. Örnek vereyim. Daha bundan çok sürmedi yani. E, e, en büyük paramız şimdi kaç lira? iki yüz lira. yirmi lirayla BİM gibi büyük marketten bir poşet dolduruyordum. Cebime sigara parası artıyordu. Şimdi bir saat sürmüyor. Bir gün, bir günü bırak bir saat sürmüyor. Paranın değeri iyice kayboldu. Çok. Ha maaşımı şu olsa borsa diyor. Maaşımı şu anda yüz bin T L olsa bile şu anda benim maaşım şu anda yüz bin T L'ye çıksın. E, yani kıt kanaat geçiniriz. Çünkü şurada bir, en kötü bir ev olmuş kırk lira. Ben kaç para maaş alacağım ki kırk lira ev kirası ödeyeceğim. Günlük benim masrafım şimdi bir buçuk lira. altı yüz lira şey veriyor, gurbetçiyim. altı yüz lira ben pansiyona veriyorum. Bir altı yüz lira da yeme içmem var. Daha en kısıtlamalı yoldan. Daha sigarasını şunu bunu düşünmüyorum. Daha ikiyi geçiyor. Benim günlük beş bin lira çalışmam lazım ki yani kurtarsın. İmkanı yok, zor bela yaşamaya çalışıyoruz. Misal.
Teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim. Size hayırlı yayınlar.
Sağ olun. Sağ olun. Yayınlıyorum müsaadenizle.
Aynı zamanda ee, bu şeye de şey değilim yani. O yüzden serbest konuşuyorum. Fenomenlik de var biraz bende.
Öyle mi? TikTok'ta falan mı?
Canlı yayın yapıyoruz. E, her, her sosyal medyada.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Hadi.